Vay canına, neredeyiz biz? Merhaba, yeni meydan okumamıza geldiniz. Pastaları süsleyeceğiz. Böylesini istiyorum. Tamamdır, kolay görünüyor. Aynen öyle. Bakalım ne yapacaksın? Kesinlikle senden daha iyisini yapabilirim. Öyle mi? Daha neler? Ben mükemmel yapacağım. Cidden mi? İlk onları ben alacağım. Hey, nereye aldın bisküvileri? Yani yine de saçmalayabilirsin. Ben sen Penelope için pastayı hazırlayacağım. Öncelikle kremayı süreceğim. Sonra ise birkaç tanesini daha ekliyoruz. Sonra ise beyaz pastayı mükemmel kremayla güzelce kaplıyoruz ve poki çubuklarını sabitliyoruz. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Ama benim buna devam edeceğimi düşünmediniz değil mi? Tabii ki hayır. Şimdi Skittles şekerlerini yan tarafına koyacağım ve bir sürü üzerinden koyacağım. Ve üzerinde dekor için mükemmel Nutella koyacağım. Çok güzel görünüyor. Vay canına. Benim de mükemmel pasta yapmam gerekiyor. Tamamdır. Ben hazırım. Şef tüm bisküvileri aldı. Ama ben popitler yapacağım bu kekleri. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda çok güzel olacak. Lezzetli rengarenk çikolatayla dolduruyoruz popitleri ve sonra donduruyoruz. Sonra ise tabağın üzerinde böyle bir dağ yapıyoruz ve üzerine çikolata döküyoruz. Baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. İşte böyle. Ben de çok lezzetli ve güzel oldu. Aynen öyle. Sadece Penelope buna karar verebilir. Vay canına, ne kadar güzel görünüyor. Çok sevdim. Bununla başlamak istiyorum. O benim resimdekine çok benziyor. Vay canına, Skittles pastası ve Poki çubukları mükemmel resmen. Ve şimdi ise bunun tadına bakacağım. Vay canına, bu çikolatalı popitler. Bir tanesini deneyelim ama bir dakika. Neden bir tanesini deniyorum? Bir sürüsünü deneyebilirim. Vay canına, ne kadar lezzetli. Kenny, sen en iyisisin. Cidden mi? Oley, ben kazandım. Şef, duydunuz mu? Ben en iyisiyim. Hmm, bu değil, bu da değil. Ah, işte bu. Bu pastayı istiyorum. Yapar mısınız? Çok tatlı. Sorun değil. Bunu hallederim. Çok kolay. Pastam daha havalı olacak bu arada. Çünkü külah kullanacağım. Bir sürü. Öyle mi? Hmm, biliyor musunuz? Benim de bir fikrim var. Şefi böyle donduracağım. O zaman bu külahları kullanamayacak. Ve onları kendime alacağım. İşte bu. Bu turda kesinlikle ben kazanacağım. Böyle külahları koyacağım. Ve aralarında tatlı kremayla süslemeliyim.
Vay canına, baksanıza ne kadar güzel çiçekler oluyor. Mükemmel. Ve üzerine biraz dondurma topları koyacağım. Sadece rengarenk parlak değiller. Aynı zamanda çok lezzetliler. Biraz daha krema koyalım üzerine. Ve kremanın üzerine tazecik çilekleri koyalım. Penelope onlara bayılır resmen. Ve bu arada Penelope çikolataya bayılır. O yüzden çikolata kırıntıları tam da gereken olacak. Aa, evet. Eminim ki ben kazanacağım. Penelope bayılacak resmen pastamdan. Ah, ben kendim de isterim bunu. Hmm, bu arada tadı nasıl acaba bu waffle'ın? Ne yapıyor şef orada? Hala hareket edemiyor. Nasıl cüret edersin beni dondurmaya? Hadi waffle külahlarımı bana geri ver. İşte böyle. Ah, bu hilekar oyuncular. Ve ben de aynen öyle. Böylesi çok daha iyi olacak. Öncelikle waffle külahlarımı süsleyelim. Onları kremanın içine daldıralım. Sonra ise rengarenk pasta süsünün içine daldıralım. Mükemmel. Sonra ise çikolatalı pastanın üzerine çikolatalı kekler koyacağız. Geriye kalan tek şey her şeyi beyaz kremayla süslemek ve waffle'dan, külahlardan kulelerimi eklemek. Ve böyle mükemmel kalem olacak. Sadece birkaç tane savaşçı ekleyeceğim ve şaheserim hazır. Evet, bayıldım resmen. Penelope, hadi değerlendir ve tadına bak. Vay canına, bu kale mi? Benim için mi? Vay be, buradaysa dondurma. Ne kadar havalı, tadına bakmak istiyorum. Vay canına, içinde çok fazla krema var. Hmm, bu tat inanılmaz resmen ve çok güzel bu arada, sevdim. Ve şimdi ise bu kaleye geçiyorum. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Aa, evet, ben sanki bir ejderhayım ve bu kaleye böyle dalıyorum. Bu askerlerden de korkmuyorum çünkü çok açım. Aa, evet, bu ne kadar lezzetli. Tamamdır siz askerler, korkun çünkü sizden korkmuyorum ben. Bu kale benim olacak. Ha? Hmm, ne kadar lezzetli, bayıldım. Ay, biraz dalmışım. Şef, kesinlikle sen kazanıyorsun. Sonunda ben kazandım. Hiç de şaşırmadım ama teşekkürler. Ve şimdi ise ben böyle bir pasta istiyorum. Basit görünüyor. Tek boynuzlu atları severim. Tek boynuzlu atlar mı? Bu konuda pek iyi değilim. <laughs> Çok kolay. Her şeyi en iyi şekilde yapacağım. Öncelikle pastanın içine böyle parıltılı altın bir kulaklar. Ve şimdi ise bu mükemmel lezzetli kremadan inanılmaz bir saçlar yapacağım. Atımız için dikkatlice yapmalıyım ki abartmayayım. Eminim ki Penelope bayılacak bu ata.
Biraz daha krema. Ve burada. Tamamdır. Sadece gözlerini eklemek kaldı ve gönderebilirim. Vay canına, bu pasta etkileyici gerçekten ama çok sade. <laughs> Penelope kesinlikle bunun tadına bile bakmayacak. Çok sıkıcı. Ben onun için dünyanın en muhteşem pastasını yapacağım. Tamamdır. Öncelikle tek boynuzlu atın kafasına ihtiyacım var. Şimdi onu bu pastadan şekillendireceğim. Biliyor musunuz, iki gün boyunca modelleme ve heykel yapmaya gittim. O yüzden iyi şekiller hakkında çok her şeyi biliyorum. Bu arada çok lezzetli olacak. Tamamdır. Sadece birkaç detay ekleyeceğim ve hazır. Gözler ve ağız. Vay be, muhteşem tek boynuzlu at çıktı. Gerçekten harika şef. Aman tanrım, kabusa benziyor neyse. Tamamdır Penelope, hadi. Vay canına, ne kadar tatlı bir pasta. Bu ne böyle? Korkunç görünüyor Kenny. Bunu sen mi yaptın? Hiç tek boynuzlu ata benzemiyor. Bunun boynuzu bile yok. Neyse, tadına bakacağım. Hmm, aslında tadı fena değil. Neyse, şimdi ise bu pembe tatlı pastayı denemek istiyorum. Çok tatlı görünüyor resimdeki gibi. Vay canına. Bu arada rengarenk. Bayıldım. Çok lezzetli. Acaba bu boynuz da yenebilir mi? Vay canına. Ben sevdim ve kazanan şef olacak. Ben mi kazandım? Ah, bu beklenmedik bir şeydi. Şaka ediyorum. Tabii ki ben en iyisiyim. Çikolataya bayılırım. O zaman böyle çikolata yapın bana. Ah, bu çok kolay bir şey ama yaparım. Aa, kolayca torunum. Evet, çikolata şeklinde bir pasta yapmak çok kolay. Sahip olduğum tüm bu farklı çikolataları çıkaracağım. Ve onlar yeterli olacak. Öncelikle ambalajdan kurtulmamız gerekiyor. İşte böyle çıkarıyoruz. Hey, neden çöp atıyorsun? Ah, doğrudan üzerime. Ah, üzgünüm, sadece dalmışım. Çikolatalardan dev bir tane çikolata yapıyorum. Bu başyapıt olacak. <laughs> Ha, işte bu. Britney, sakin ol. Neden bu kadar heyecanlandın? Çünkü Lindy'nin pastasını nasıl yiyeceğini dört gözle bekliyorum. Bunu gerçekten yapmak için saç kurutma makinesiyle tüm çikolatamı eritmem gerekiyor. Böyle yaptığımda çikolatalar birbirine yapışabilir. Hmm, işte bu hazır.
Hazır mı? Garip. Neyse. Bende çok daha ilginç bir şey var. Neden Nutella'yı bir kalıba dökmüyoruz? Sonra ise farklı meyveler ekliyoruz. Sonra birkaç lezzetli ve farklı çikolata yapacaksınız. Tamamdır. Bence bu harika bir fikir. Geriye kalan tek şey Nutella'nın sertleşmesi. Büyük anne, bu gerçekten harika bir fikir. Ben de çikolatadan bir şeyler yapmak istiyorum. Ama bende o kadar çok çikolata var ki. Nasıl seçeceğim acaba? Hmm, sanırım. Pembe KitKat. Tam gereken olacak. Onu alacağım. Ve yumurta şeklinde bir kalıbın içine dökeceğim. Hmm, mükemmel olmuş. Şimdi kapatıyoruz. Ve iyice dağıtıyoruz ikinci yarısına. Tamamdır. Kendim evde kinder yapacağım. Ve tabii ki bunu dondurmalıyız. Bu sıvı azot kullanarak yapılabilir. Hazır. Mükemmel yumurtamız hazır. Şimdi ev yapımı çikolatalı yumurtam var. Ve üst kısmını kesmem gerekiyor. Çünkü yumurtayı çeşitli çikolatalarla dolduracağım. Ne kadar çok olursa o kadar lezzetli olur. Her şeyi karıştırıyoruz. Yumurtanın içindeki tüm çikolatadan sonra sadece yumurtayı kapatmak kalıyor. Ve üzerine böyle bir şey yapacağım. Tek boynuzlu at gibi olacak. Ve süslüyoruz. Bence bu çok ama çok güzel oldu. Büyük anne. Sizde de hazır mı yemekler? Aynen öyle. Meyveli çikolatalarım hazır. Lindsay en iyi çikolatayı alacak ve kim yapacağını biliyor. Her şey çok lezzetli görünüyor. Sanırım ilk yapmam gereken Britney'den bu çikolatanın tadına bakmalıyım. Wow. Tadına bakalım. Hmm, fena değil, lezzetliymiş. Şimdi bu inanılmaz güzel meyveli çikolatanın tadına bakacağım. Bunu yüzde yüz büyükannem yapmış. Aa, ben bunu çok seviyorum. Fena değil. Tamamdır, pekala. Şef Mandy ne yapmış? Aman tanrım, bu sevimli tek boynuzlu at şeklinde bir yumurta. Ve içinde farklı çikolatalar var. Aa, bunu kesinlikle lezzetli olacağından eminim. Aynen öyle.
Tamamdır. En iyisi budur. Şef, siz kazandınız. Ah, ne kadar güzel. Bu sefer daha ciddi bir şey istiyorum. Benim için waffle pişirin. Ah, peki o nasıl yapılır ki? Ben bilmiyorum. Evet, bu çok kolay. Kolayca yaparım. Bu ilginç. Şimdi başlayabiliriz. Her şeyden önce hamuru yoğurmanız gerekiyor. Bunun için un ve yumurtalara ihtiyacımız olacak. Hey, beni geçeceğini mi sanıyorsun? Ha, hiç de öyle değil kızım. Benim çok daha gücüm var. Görürsün sen. Geriye kalan tek şey hamuru yoğurmak. <laughs> Ne? Bununla mı çırpacaksınız? Ah, neyse, benim burada özel bir makinem var. Kesinlikle sizden çok daha iyi yapabilir ve çok daha hızlı. Baksanıza buna nasıl çalışıyor. Şimdiden hazır hamurum. Şimdi onu hamuru waffle makinesine döküyorum. Ben de öyle. Ah, neden kavga ediyorsunuz? Yani aslında waffle'ların mutlaka hamurdan yapılması gerektiği bir kuralı yoktur. Neden waffle'ı sakızdan yapmıyorsunuz? Bu çok daha havalı. Sadece waffle makinesine bir huba buba koymanız gerekir. Önemli olan kapağı iyice kapatmalısınız. Benimki mükemmel şekilde kapanmalı ama neden kapanmıyor? Ah, neyse hadi. Ah evet, her şey hazır. Kaybedeceksiniz. İşte bu, tamam, başardım. Baksanıza gerçekten baloncuktan bir waffle yaptım. İşte bu, tabii ki onun yanında bir şey olmalı. Bu mükemmel mor şurupuna baksanıza. Ah, sakız ve bu şurup. Mükemmel ikili oldu. Kesinlikle kazanacağım. Aa, waffle'ı neyle süsleyeceğim ben? Tabii ki meyvelerle. Ve en lezzetli akçaağaç şurubunu unutmayın. Onunla waffle hem lezzetli hem de güzel olacak. İşte bu. Hazır. Bende de waffle'lar gökkuşağı renginde olacak. Öncelikle Skittles tadında renk ve gıda boyasına ihtiyacım var. Onunla waffle doğru renkte olacak.
İşte böyle tüm renkleri kullanıyorum. Şimdi ise bir gökkuşağı inşa etmeliyiz ve bulutlar eklemeliyiz. Daha doğrusu krem şanti. Çok havalı olacak. Pekala Lindsay. Kimin kazandığını seçme zamanı geldi. Afiyet olsun torunum. Aa, her şey çok güzel görünüyor. Önce gökkuşağı şeklinde waffle'ın tadına bakmak istiyorum. Çok parlaklar ve gerçekten yemek istiyorum. Hmm, ayrıca çok lezzetliler. Bayıldım buna. Şimdi ise büyük annemin waffle'larını yiyeceğim. Onlar meyveli ve ben meyveleri çok severim. Aa, çok lezzetli. Tamamdır, geriye sadece sakızdan bir waffle kaldı. Sadece güzel ve lezzetli değil, aynı zamanda çok orijinal. Hmm, bayıldım. Bu arada onlardan baloncuk da şişirebilirsiniz. <laughs> Bu yüzde yüz kazanmalı Britney. Hak etti. Bu sefer senin. <gasps> Yaşasın. Hemen anladım ki Hubba Bubba beni kazandıracak. Oley. Nasıl başlıyor? İlk göreviniz bir pasta olacak. Ya ben bir şey göremiyordum. Aa, bu pasta, anladım. O zaman biraz una ihtiyacım olacak. İşte böyle. Şimdi ise yumurta kırmalıyım oraya. Sonra ise süt eklemeliyim. Her şey hazır. Malzemeleri karıştıralım. İşte böyle büyük annede mükemmel bir hamur var. Onu açmamız gerekiyor. İşte böyle dikkatlice. Şimdi ise en sevdiğim böyle yuvarlak bıçağa ihtiyacım olacak. Yavaş yavaş keselim ve sonra onları bu kalıbın üzerine koyacağım ve böyle desen yapacağım. Şimdi fırına gidebilir. Hmm, hayır büyük anne, bu çok zor. Benim harika bir fikrim var. En sevdiğim sakızı alacağım ve pastayı onunla süsleyeceğim. Çok güzel ve rengarenk. Böyle birleştiriyorum ve havalı olacak. Ve burada üzerine birkaç tane daha sakız koyacağım. Ve onu brülörle eriteceğim. Vay canına, ateş. Çok güzel yakıyor. İşte bu. Dikkatli olmalısınız. Şuna baksanıza. Harika oldu. Hmm, büyük anne baksana. Ay çok iyi. Aferin çocuğum. Ben size devam edeceğim. Baksanıza nasıl bir şık sobam var. Torunum hediye etmişti onu bana. Şimdi üzerinde çabucak çikolata eriteceğim. Ve onu pastanın üzerine dökeceğim. Ne koku ama.
Her şey hazır neredeyse. Ne dersin şef? Ah, hiçbir şey söylemeyeceğim büyük anne. Pastada en önemli şey onun mükemmel şeklidir. Ortasını keseceğim ve oraya çikolatalı çeşme yerleştireceğim. Tüm çocuklar ona bayıldığını biliyorum. Ve hepsi bu kadar değil. Böyle kenarlardan lezzetli KitKatlarla süsleyeceğim. Ve üzerindense leziz M and M's ekleyeceğim. İşte bu. Önünüzde gökkuşağından renkli parıldayan manifik çeşme var. Bu gerçek bir sanat. Hazır mısınız? Afiyet olsun. Vay canına, aman tanrım. Ne pastalar ama. Bu yanar döner bir çeşme resmen. Gökkuşağı. Bunun tadı nasıl acaba? İnanmıyorum. Çok lezzetli. Bir tane keseceğim pastadan ve tadına bakacağım. Vay be, ne kadar kocaman bir dilim. Şimdi ise üzerine çikolata ekleyeceğim. Bu inanılmaz derecede güzel bir şey. Hmm, tadı yumuşacık ve lezzetli. İnanılmaz. Bravo şef. Aa, bu ne böyle? Bu çok mütevazi bir pasta. Küçücük. Zar zor fark ettim. Tadına bakalım. Hmm. Yani çok fena değil ama çok basit. Ama bu pasta çok eğlenceli görünüyor. Pembeye bayılırım. Ve bu sakıza benziyor. Aynen öyle, haklıydım. Çok havalı ve çok komik abicim. Bir dilim keseceğim ve tadına bakacağım. Vay canına, ne kadar iştah açıcı. Aa, evet, tadı mükemmel. Bayıldım. Şimdi bir baloncuk şişireceğim. Şaşıracaksınız. Ay. Oh, biraz çarpıldım. Ay. Tamamdır. Bence kazanan şef olacak. Bu mega havalı. Oley! Şef çok havalı. Şimdi ben pizza istiyorum. Yapar mısınız? Oh, pizza kolay bir şey. Onu günde dört kez yiyorum. Yanımda her zaman birkaç tanesi vardır. Ah, donmuş bu, unutmuşum. Neyse. Şimdi mikrodalgaya koyacağım ve onu açacağım. Ve o zaman ben oynayabilirim. <laughs> Hadi bakalım. Kabus. Kesinlikle buna bakamam. Gerçek pizzayı böyle pişiremezsiniz. Her şeyden önce lezzetli bir hamur yapmalısınız. Yeterince un var, iki yumurtayı kırıyoruz ve böyle iyice karıştırıyoruz ki topaksız bir hamur olsun.
Büyük anne, oklavayı ödünç alabilir miyim? Teşekkürler. Öncelikle açmalıyım hamuru. Ve şimdi ise blender'ı alacağım. Çünkü sos yapmam gerekiyor. Oraya tazecik domatesleri ekliyorum. Sonra yeşillikleri unutmayalım ve iyice karıştıralım. Mükemmel şık sosumuz hazır. Ve şimdi onu kaşıkla hamurun üstüne yayıyoruz. Sonra ise peynir. Bu arada bu dilimi Fransa'dan getirdiler bana. Ve son dokunuş leziz pepperoni. Bu sucuklar mükemmel. Ne? Bu çok sade bir şey. Hazır hamuru yaptım. Şimdi ise salçayı böyle hamurun üzerine yayıyoruz. Kaşıkla yapacağım. Şimdi ise peyniri ekleyeceğim. Rendeliyorum. Fransa'dan değil ama yine de. Ay biraz uykum var. Güya. Ay teşekkürler torunum. <laughs> Uyandırdım büyük anneni. Yeterince peynir var, sosisleri koyalım. Ve benim gizli maddem onun içinde bu aşktır. Oh, hayır, pizzam yanıyor. Olamaz. Nasıl da böyle şey yapabildim ben? Hadi acilen söndürmem gerekiyor ateşi. Of, tamam geçti ateş. Yangın bir kabustur ama pizzamda gerçekten biraz acı bir şey eklenmesi gerekiyor. Bu acı sos onun özelliği olacak. Hayır yapma. Oh hayır. Bu bir başarısızlık. Her şey yolunda mı şef? Çok solgunsunuz. Ah, ben bir şey mi kaçırdım? Afiyet olsun. Oley oley. Wow. Çok güzel pizzalar. Ama bunlara ne oldu böyle? Hayır, tadına bakmayacağım. Ama büyük annemin pizzası iştah açıcı görünüyor. O benim çizdiğime çok benziyor. Hmm, ne koku ama. Ha? Hmm, harika. Hoşuma gitti büyük anne. Ay teşekkürler sevgili torunum. Büyük anne hepinizi yaptı. Bana biraz şöyle yapın lütfen. Ne? Ben jöle yapmayı bilmiyorum ki. Aa, bende Fanta var. Denemeliyiz ve jelatin de var. Bence harika bir ikili. Evet işte ben. Şimdi abin her şeyi çabucak yapacak. Her şeyi karıştırıyoruz bir kasede ve gıda boyası ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ee, gazoz hiç de sağlıklı değil. Ben tazecik çilekleri alıp ondan jöle yapacağım. Her şeyi karıştırıcıya koyacağım. Jelatin ekleyeceğim, su ekleyeceğim ve hazır, karıştırabiliriz.
Harika. Bence yeter. Şimdi kalıba dökmemiz gerekiyor ve tıpkı resmindeki gibi jöle elde edeceğiz. Oh büyük anne, gerçekten hiç düşünemiyorsunuz. Yaratıcı düşünmelisiniz. İki bardak alacağız ve jelatini oraya dağıtacağız. Mükemmel. Şimdi lezzetli bir meyve suyu ekleyeceğim ve jelatini karıştıracağım. Portakallı ve çilekli. Şimdi küçücük buzdolabımıza gönderiyoruz. Bardakları böyle eğerek koyacağız. İşte bu hazır. Şimdi diğerini döküyorum. Portakal suyu ve yine donduruyorum. Bense her şeyi özel bir kılıfa döküyorum. Ben gerçekten çok iyiyim. Ve jölenin donması için bunu kullanacağım. Dondurucu. Bu çok daha hızlı. Vay canına büyük anne. Teşekkürler torunum. İşte böyle. Afiyet olsun. Biraz meyve. Afiyet olsun torunum. Her şeyi bekliyorum. Ha? İşte meyve buldum. Harika. Hmm, sanırım bu jöleyle başlayacağım. Ne koku ama. Şef, bu süper resmen. Ah, vay canına, bu jöle resimdeki gibi görünüyor. Bir dilim keseceğim ve tadına bakacağım. Hmm, daha lezzetli olacağını sanıyordum. Pekala. Aa, ne kadar tatlı. Abi bu senin mi? Aman tanrım. Bunu acilen denemek istiyorum. Bir dilim keseceğim. Ay, çok komik. Vay canına, tadı Fanta gibi. Hoşuma gitti abicim, sen kazandın. Ben mi? Gerçekten mi? Harika. Şimdi ben